Hepinize videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Garry's Mod'da FNAF oynuyoruz. Şimdi
Hello? Oh, uh, hey there. You must be the new night watchman. Welcome to your new job here at Freddy Fazbear's Pizza. We'd like to welcome you to the crew, but first we need to tell you some stuff.
burada şarjımız var sanırım, bu şarj.
We here at Freddy Fazbear's Pizza have had a rough couple of years. You might have heard about it. Because of this, money is relatively tight, so once you feel safe enough, we'd appreciate it if you could turn off the main power outcome.
Çıka gitmiş mi oradan yoksa ben mi kör?
This is done by using the switch backstage. Once used, this will switch the power out to our generator. This power source is very delicate and must be used with caution.
Aynen gitmiş.
Things like your doors and lights will use up power over time.
Buraya gelmiş gerizekalı.
If the generator does happen to die on you, you'll have to go down into the basement and restart it. The generator room is found connected to the backstage. Just go down and press the button near the generator, and it should sort itself out. It's usually locked though, so we left you a key in your desk. And, uh, if you can, try to stick to your office. The animatronics are a bit feisty at night, and you won't want to. Oh, shit.
Ama biri de burada. Ama diğeri de burada.
<sighs> Okay, um, just stick to your office and use the doors. Don't wander around or they might get you. Not saying anything bad will happen, but just, just trust me. Alright, uh, that should be it.
Ay geber lan! Gebermiyor. Tiplere bak ya. Geber lan. Kafana vuracağım. Ay tipe bak amına. Ya tipe bak. Yani gelmiyor gerizekalılar da şarjımız bitiyor yavaştan. Diyeceğim daha çok var ama. Lan. Anahtar var burada bir tane.
Evet. Amına lan. Burada kaçış mı var lan? Orada Golden Freddy var. Tipe bak. Gidelim şimdi, bu da jumpscare falan atar. İkisi de kapının yanlarında durmuş. Tipe bak. Geber lan. Öldük amına. Dümdüz buradan koşsam ne olur? Ay. Amına koyayım. Amına. Gerizekalı. Ay. Biz kafa atarsak öyle oluyor işte. Evet, ciddi ciddi ben gittim aldım. Birisi bağırındı lan.
Aa, kapı açıldı.
Hmm.
Lan. O ne? Bir bakıyor adam oradan bize.
Hmm.
Tiplere bak lan. Ha gitti, ışınlandı direkt ama. Ben bunu da dızlıyorum. <laughs> Allahu Ekber. Evet lan gel buraya. Ha, şunu da şöyle bak. Şarjımız bayağı bir azalmış. Ama bak.
Zor.
Anasını.
Kanka.
Ya bu arada Yusuf da var. Nerede?
E, e, ayıp oluyor amına koydum. Hello arkadaşlar. Altıma sıçtım.
Bir açtım kapıyı.
Yemek yerken çıktım.
Vah.
Oh yeah.
Bunlar kim lan?
<laughs> Sensin o kardeşim.
Bunları alabiliyor muyuz?
Kanka dızla dızla.
Aa, nam nam nam. <laughs>
<laughs> Manyak ya. Kanka onu da ağzına al.
Kapı niye açıldı lan?
Jumpscare yiyeceksin.
Onu sik. Kapat kapat.
Yedin mi?
Oğlum şu tipe bak. Onu sikeyim, koşuyor.
Foxy lan o.
Oy son anda.
Foxy kanka.
Altıma ettim bir anda, burası açık kalmış.
Kanka arkanı dönsün sen Foxy çıksa ne yaparsın, altına sıçarsın.
Tipsiz. Allah vuracağım kafana.
Kanka şuradan bir tane adam bakıyor lan.
Onu ben gördüm.
Salak.
Kanka sana bir şey diyeceğim.
De.
Ya şerefsiz, ben seni her videoma etiketliyorum kanalını. Sen niye benimkini etiketlemiyorsun?
Ana sikeyim, biri bağırıyor. Ama
Hı. Sana diyorum. Cevap ver bana.
gitti gerizekalı. Evet, ayıcık. Bu sefer de tavuğu geldi. Burada tavşanı var.
Ha seni deşen o değil miydi? Jumpscare.
Ha buydu bu tavşan var ya çıkınca burada.
Ananı satayım.
Abi bitti la siz.
Gene kızgın.
Şurada Golden Freddy var.
Kanka altı ananı. Kanka altın Freddy seni deşer.
Tipe bak.
Kanka Foxy'nin kafayı çalabiliyor mu?
Gülüyor enayi.
Ne oluyor lan?
Bir tane ayıcık var ya, o gülüyor. Ha elektrik mi gitti? Bas.
Aha.
Kapanmıyor.
Götüne bir şeyler girecek. Aha. Kanka kanalizasyona gir, o bok yerine gir aynen. Belki daha az deşerler seni. O ne oğlum, bomba atar mı atıyorsun?
Ay. Buraya gireyim mi?
Gir, Golden Freddy götüne soktun o silahları. Aha. Oyunun bozuk yeri oğlum. Tavşanın kafaya bak ama. Maymuna benziyor oğlum o tavşan.
Tavuk lan o. <laughs>
Kanka o, o ne lan? O.
Ben bunu da kaçırıyorum.
<laughs> Yıldızcı fare.
Gel buraya yavrum şöyle.
<laughs> Ya oğlum. Koskoca Golden Freddy ya.
Bir ara hayranıydık. Gel buraya yavrum.
<laughs> Ağza bak.
Çıkartamıyorum.
Bir ara hayranıydık, hayranlarımız oldu lan.
Aa Freddy bakıyor oradan. Ayıcık. Ay.
Onu kanka şey dediler, sen kim köpek benim abime artistik yapıyorsun.
<laughs> Harbi öyle ama. <laughs> Kapıya bak.
Ay kanka düşünsene o kapının üstüne otur.
O ne oğlum? <laughs> Ben götürmüş. Oğlum kola içeceğim içemiyorum. <laughs> Kanka bu oyun kaç para bu arada? yetmiş sekiz buçuk. Oha lan ben de müneccim miyim neyim yetmiş sekiz. Ah, lan orada ah! Aa, baca bacağıma odun girdi. Ha. <laughs> O ne lan? Kanka <laughs> Kanka iyicene yaklaşsana Freddy'ye. Mala hayır, arkadan da geri zekalı. Ön, önden önden. <laughs> Önden yaklaşsana Freddy'ye. Aa, dalga mı geçiyorsun lan? <laughs> Oğlum cib civcive döndü amına. Kanka düşünsene e, şey kara.